Sinir sisteminin nasıl donduğunu biraz daha izah edelim. Şimdi merkezi sinir sistemi kaç savaş çalıştırıyor, mekanizması çalıştırıyor. Ancak bir de dorsal vagal var ve bu parasempatik sinir sisteminin bir parçası. Ve bu donduğu zaman, dorsal vagaldan iletim, aktarım azaldığı zaman kaç savaş tepkileri veremiyoruz ve dorsal vagalda daha fazla bir kan akışı olduğu zaman ne oluyor? Senin donma tepkilerin artıyor. Yani bunları böyle net biri kapandı, biri açıldı gibi izah ediyoruz ama insan hayatın içinde hepsini aynı anda da hissedebiliyor. Yani fonksiyonel donma deniyor buna mesela. Yani bir yandan işe gidiyorsun, işten geliyorsun, iş yerinde çok aktifsin ama akşam gelip duvara bakıyorsun. Yani gündüz kullandığımız alt kimlikler iş yerinde kapatıp sadece görevimizi yaptığımız daha etkin bir alt kimlik kullanıyor olabiliriz. Yani business alt kimliğin var diyelim ama içeride bir de çocuk yanların var, daha duygusal yanların var. Bu kimliklere düşmüyor olabilirsin gündüz. Gündüz sadece işini gücünü yapıyor olabilirsin veya bazen sadece işini gücünü yapabilirsin. Ve diğer zamanlarda da duygularına dokunduğu, hayatın duygularına dokunmana izin verdiği alanlarda da tekrar donmaya düşüyor olabilirsin. Burada donmanın asıl sebebi veya fonksiyonel donmanın asıl sebebi travma kökenli. Travmayı tetikliyor demek ki hayatın içinde bir şey. Bir duyguyu görmüşsün ve o duygu belki senin çocuklukta yaşadığın bir duygu. Fonksiyonel donmaları veya gerçekten artık katatoniye kadar ilerlemiş donmaları her range'de, her skalada donma var. Yani gerçekten bütün gün evde yatan donmalar da var. Örnek migrenler. Migrenler buna çok büyük bir başlık açabiliriz yani migrenlere. Yani bunları hep annelerin donmasına bakmak gerekiyor. Yani babanın başına bir şey gelmiş, anne donmuş olabilir. Anne yatmış günlerce depresyonlarda olabilir. Annenin hareketsiz hallerine mutlaka bakmak gerekiyor. Eğer sende ciddi bir donma halleri varsa veya böyle hayatın içinde sürekli depresif bir yere düşüp hareketsiz kalıyorsan uzun zamanlar mutlaka kendi annene, anneannenin, babaannenin yatıp uyumalarına bakman lazım bilinçaltı düzeyde. Bunlara baktıkça senden çıkıyor bu duygu.
Ana yapı depresyona girmeye çok tersse, yani senin kişilik yapın depresif değil anksiyetikse, çünkü iki tane çukur var insanın düşebileceği. Bir tanesi kaygı çukuru, bir tanesi depresyon çukuru. Ama bazı insanlar ağırlıklı olarak anksiyete, kaygı çukuruna düşebiliyorlar. Bu tip insanlar donmaya müsait gibi değiller. Yani yapıları hep kaç savaş, kaç kaç ya da savaş savaşa daha müsait. Sinir sistemi devralıyor. Sürekli bir korumacı bir haldeler. Sürekli bir hak savunmacı bir haldeler. Sürekli bir iş halletme ihtiyacında olabilir ego. Dolayısıyla bu tip insanlarda migren oluyor. Yani vücut kendi kendini bu sefer şalteri kapatıp donduruyor. Ama bir de böyle vücudun kendini rahat bırakabildiği depresif modeller var. Onlar da güzel güzel yatıyor, uyuyor, donmaya daha yavaş bir şekilde giriyor. Yani eğer sinir sistemini çok yorarsak, merkezi sinir sisteminde çok fazla veri akarsa, çok fazla elektrik o sinir sisteminden akarsa vagus siniri beslenemiyor. Vagus sinirine aktif daha fazla kan akışı olamıyor. Dolayısıyla sakinleşemiyor insan ve beyin ya kendi kendine bir formül uydurup seni daha ventral veya dorsal vagala düşürüyor. Yani sinir sisteminin üzerinden yükü almaya çalışıyor. Yani bunu sen yapmasan beden yapıyor. O yüzden senin yapman önemli. Senin bunu yapman için de travmana dönüp bakman gerekiyor. Meditasyon yapman yetmiyor. Sinir sisteminin nereye düştüğünü nasıl anlayacaksın? Şimdi çok fazla temizlik yapıyorsan bu kaçma tepkisi, kaygı odaklı bir yapı varsa arka planda çalışan, demek ki kaç, kaç, kaç mekanizması açık. Öfke odaklı bir mekanizma açıksa demek ki savaş, savaş, savaş mekanizması açık. Hiçbiri açık değilse depresif ve duyguların daha geriye itildiği bir yerse, uyutuyorsa seni, düşüncelere dalıp hareketsiz kalıyorsan, bin kere düşünüp hiç hareket edemiyorsan, spora gitmeye üşeniyorsan, bir şeyler yapmaya üşeniyorsan, kolunu kıpırdatacak halin yoksa, enerjin çekildiyse demek ki merkezi sinir sistemi artık kapatmış kendini, dorsal vagala geçmişsin. Dorsal vagalda çok fazla birikim olduğu zaman da donma geliyor insana. Bu şekilde anlayabilirsin. Parasempatik sinir sisteminin, sinir sisteminin nasıl çalıştığını anlamak, ne ara hangi kaç savaşa mı donmaya mı geçiyoruz, bunları anlamak güzel ve önemli.
Bunların akabininde bir takım somatik çalışmalar yapmak faydalı. Bedensel sallanmalar, titremeler veya parmak ucu egzersizleri gibi bunları da öğretiriz. Ama olay bu da değil. Olay travmasını kökten açmak gerekiyor. Yoksa yıllarca insanlar somatik çalışmalar yapıyorlar ya da yin yoga yapıyorlar ya da yoga yapıyorlar. Bedensel çalışmalar çok uzun uzun vadede işe yarıyor. Oysa ki travmasını bulup o anda bedendeki etkisini anlayıp onu belki birazcık da somatik çalışma yardımıyla biraz daha derin boşaltıldığı zaman çok hızlı bir şekilde etki ediyor. Yani durumu anlamak, bu konuda bir workshop yapacağım.